Nereden çıkıyor?
Şimdi asılacak yani o şey.
%90
Asılacak. Gürgene sarılacak. Bak o zaman da çeker.
Böyle götüremez. Daha toplansın da.
Ne?
Ha bir de bu almaz mı? Romo şuraya yanaştır bir de galas mı? Tamam, bir tane ama indir. İndir yavaş. İndir yavaş. Arı kovanlara gelen arı sıkıştığı zaman kendini aynı ailede ayrılma gibi oğul ayrılıyor. Kovandan ayrıldığı için de bu sefer kovanı terk eden arıya oğul deniliyor. Biz de bugün arıya bakarken şansımıza ya dışarıdan geldi veyahut da içeriden, tam bilmiyoruz ama kovan o sıra dala sardı ve oğlumuzu aldık hayırlısıyla. Oğul arı aslında normal sinirli olmaz ve sokmaz. Çünkü karnını doyurarak çıktığı için kovandan 2 günlük yiyeceğini alıp da çıkıyor. Onun için kolay kolay sokmaz. Ama oğul arı alırken ezdirmemeye dikkat edeceksin. Bir de altına tuttuğun petek mesela peteğe sarmasını şey yapacaksın. Dışarıya dökülen arı yerde kalır, kalkamaz.